Türkiye'den şarkıcıların böyle sevilen şarkılarından hiç söylediğin oluyor mu?
Bəli.
Aa, ne mesela seviyorsun?
Mağusa limandır, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.
Uyan Halim, uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Nuraycığım harikasın. Çok teşekkür ederim benimle böyle bir sohbeti kabul ettiğin için.
Sağ olun.
Sana bütün müzik yaşamında, hayatında, gönlünden geçenin ne olursa, ne istersen olmasını diliyorum. Seni takibe devam edeceğiz Nuray. Ne demek? Biz teşekkür ederiz.